Özkaya Su Sondaj size suya kavuşturur. Özkaya Su Sondaj 2012 Milas Tarım Fuarında bütün vatandaşlarımıza, arkadaşlarımıza, müşterilerimize Milas'taki standımızı bekliyoruz. Bu mini sondaj makinesi benim oğlum Feytullah Salih Turan tarafından yapıldı. Kendisini kutluyorum. Kendisi şu anda Kocaeli Üniversitesi'nde ee, okuyor. Jeoloji menzi olacak bu firmanın Özkaya Su Sondaj firmasının jeoloji menzi olacak. Ta tamamen kendi e, Fetullah Salih Turan e, bu e, bu makine yaptı. Kendisini kutluyoruz. Tamamen e, el yapımı ve kendi imkanlarına yaptı. Şu anda e, çalışır vaziyette. Ee, makinenin çalışır vaziyette görüyorsunuz. Öz kayası sondaj <laughs> ve dalgış pompa. Satış, servis, hizmetleriyle siz saygıdeğer müşterilerimizin hizmetindeyiz. Firmamız 1980 8 yılından bu yana siz saygıdeğer müşterilerimize hizmet vermektedir. Özkaya su sondaj Milas'ta suya çözüm dostunuz. Özkaya tıkla telefonu sende susuz kalma. www.özkaya su sondaj Özkaya su sondaj Milas tarım fuarında siz saygı eee Müşterilerimizi beklemektedir. Halit Bey. Hayır, Bu sen. makine yaptığı için sana çok teşekkür ediyorum. Kutluyorum. dünyanın her yerinden uzaktan komanda sistemiyle e, telefonla kuyuyu açıp kapatabiliyorsunuz. Uzaktan komanda sistemleri. Six, six, six out. Come on.